Herkese merhaba arkadaşlar. Dördüncü videosuyla karşınızdayım. Tek başına girdim bugün. Malum oyun kapanacak. Biraz stok video yapmamız gerekiyor. Oyun açılana kadar. Şöyle bombaya girdik. Yani Zula'daki sabotaja girdik. Yine bir bomba bendeymiş. C4'te adamların yerine gidelim. Tek girdik, bakalım sonuçlar ne olacak. Şöyle atayım şöyle şuraya bir smoke. Şuradadır biri. Koşacağım şöyle direkt. Herhangi kimse yok diyecektim ki varmış. Buradan gelirsen vururum seni. Gelmedi. Şöyle ben bir yanıcı atayım. Bombayı kuruyorum. Bizim şeye dikkat et, adam öldü.
Bomba B.
Merdiven gelebilir ya. Şöyle şuraya atalım. Biri midden geliyor.
Son düşman. İşini bitir.
Helal.
Hedefler yok edildi.
Güzel. İlk eli güzel aldık.
Hadi başlıyoruz.
Çok bir şey yapmasak da bedavadan bir yanıcıyla aldık.
Bomba güvende. Devam edin.
Onun dışında şöyle bir midden gireyim. Midi yararsak B'yi tekrardan açarız. Gerçi bizimkiler sanki sağlam oynuyorlar ama. Sağlam oyuncular olabilir bizdekiler. Şöyle şuraya bir smoke. Tamam, midi atlattık. B'ye girdim gibi.
Bomba bizde.
Gel, açtım B'yi, gel B'ye. B temiz şu an. Seri gelmeniz lazım.
Son düşman. İşini bitir. Hedefler yok edildi.
Helal. Tertemiz bir maç. Mid'den yardım mı? B'dekiler info bilmiyorlarsa direkt şeye kalıyorsun.
Tüm birimler sahaya.
B'yi yarıyorsun. Evet, burada da toksit oyuncular yok değil. <laughs> Bizdeki Firavun gibi burada da var toksit.
Girdik, biri midde gördüm onu. Şöyle geliyor. Şöyle şu tepeye çıkayım. Tek kaldım. 1v5 bakalım gelecek mi? 1 gitti. 2 gitti.
Bir dahakine bu iş bizde.
Sıkmasaydım ya. Ah be abi. Hata yaptım. Bir de döndü ya. Bir şeye geldim. Dedim ki gördü beni belki ondan sıktım da olmadı.
Çatışmaya hazırlanın. Güvende. Devam edin.
C4'ü ben aldım. A gideceğim bu sefer ya. B'yi çok denedik. Bir seriden A yapalım bakalım olay ne dönecek. Bu arada bizi takip edip videolara yorum yaparak destek olabilirsiniz. Sanki burası sıkıntı gibi ama kaçalım buradan ya. Güzel, birini güzel timingledik. Ama onu düşürdü. Ben şuraya kurabilirim artık. Ortam temiz. Tek merak ettiğim şu oyunun acaba derecelisi çıktığında oyun ne hale alacak? Yani oyunun... Hoppala.
Son düşman.
İnşallah hileler çok fazla giriş yapmaz buraya. Herhalde şu anda beta diye bir şey görmedim. Hile vesaire görmedim. Ya da yoktur. Daha hileler çıkmamış da olabilir. İnşallah asıl oyun çıktığında dereceli rankları geldiğinde oyuna hile çok olmaz. Hile olayını kapatamazlar da en azından güzel bir önlem alabilirlerse çok süper olur. Ya bu oyun tutar gibi. Oyun birçok şey barındırıyor aslında içinde.
Hedefler yok edildi.
Örnek veriyorum, FPS oyunu olarak çıktı ama içinde Battle Royale yani PUBG tarzı oyunlar da var. Tamam, o da bir FPS türüne geçer de.
Tüm birimler sahaya.
Sonuçta bu tür oyunları bir de Battle Royale'leri de iyi yani, iyi yapmış adamlar. Öyle bazı oyunlardaki gibi kötü değil. Hadi ben de buradan kesiyorum, olur mu? <laughs> Evet, C4'ü düşürdüm. Hoppala, arkamız geldi. Şuraya kaçayım.
Pencerelerde kanka. İkinci kattaki pencere.
Alt katta varmış ya. Yanındaydı biri de.
Bir dahakine bu iş bizde.
İşte infolar hayat kurtarır diye boşa dememişler.
Çatışmaya hazırlanın.
Şimdi o adam önce bana verseydi infoyu, ben adamı sağda solda aramak yerine direkt pencereye bakırdım. Şu sağda duyduğumu da dönebilirdim en azından da yapacak bir şey yok. Şu an maç çekişmeli gidiyor mu gitmiyor mu tam anlamadım. Yani biz elleri bazen çok kolay alıyoruz. Bazen biraz zorlanıyoruz. Biri tepemde. Ben onu bir atlamasını bekleyeceğim. Biri alttan geldi. Biri tepemde alan. Karşıma çıkacak muhtemelen. Aynen. Geçti, gördüm. Tamam, birini aldım. Diğeri de buradaydı. Çok temiz.
Hedefler yok edildi. Bomba B noktasına kuruldu.
Bu oyunun mekanizması biraz değişik ama oyun oynatıyor yani kendini.
Hadi başlıyoruz.
Yeni bir de yeni olduğu için bir millet hani bir deneme hevesi olur ya, bir oyun oynayayım bakalım nasıl neler olacak diye. O da var. O da güzel sarıyor. Biri şuraya çıktı, gördüm sizi. Hop, iki canımız kaldı. Kaçalım. Lag girdi galiba, şu an bir lag sorunu var. İşte bu oyunun o şeyi kötü. Hafif bir laglı biraz. Evet. Çok güzel sattım. 7 canım vardı. Orada adamı arkaladığım halde vuramadım. O biraz sıkıntı yarattı. 4-2 öndeyiz. Güzel. Adamları duymuyor sanırım bizdeki. Tarıyorlar ama senin herhangi bir şeyin farkında değilsin daha. Tam solunda aynen. Evet, onu da gördüm. Çok iyi.
Bir dahakine bu iş bizde.
Ama öndeki harcadı seni. Şimdi ne yapabiliriz? Üste cama biri koşuyor seriden.
Bomba güvende.
Tamam mı? O camı keseriz.
Devam et. Tüm birimler sahaya.
Biraz bekleyip. Ya da direkt camın üstüne de push atabilirim. Camın üstüne push atarsam yani
Beni korusana, direkt sayda gireyim ben.
%50 %50 bir oranım olur. Ama şuradan bir iki dakika bir keselim. Bir 40 saniyeye kadar keselim. O sırada gözümüz tabii burada.
Bir can ya, şaka gibi 99.
Tamam, bizimkiler B'de harcandı. Bizim bir B'ye destek gitmemiz lazım artık. İki kişi arkada olmaz.
Gel geri, bombayı aldım, çok iyisin. Şöyle bir kesim şuraya, gelen olursa düşüreyim diyecektim ki gördüm adamı. Düşürdü bizimki. Şöyle bir C5. Tam şuraya bir tane smoke. Gördüm seni de, hop. Öldü muhtemelen o. Burada biri vardı ama. O da orada.
Daha var. Bir tane daha var orada.
Çok iyi.
Hedefler yok edildi.
Biraz karşıdaki herhalde acemiydi, o yüzden aldım. Normalde benim sağ sol pik yaparak falan görebilirdi de.
Hadi başlıyoruz.
Oyun yeni olduğu için çoğu kişi öğrenmeye çalışıyor. Kasmıyor bu kadar.
Devam edin.
Ya ben tamamen şeydeyim. Biraz kasıyorum kendimi. Oyunun silah mekanizmalarını çözmeye çalışıyorum. Mesela bunu yapmamam lazım. Hem biraz da size oyunu öğretmen, yani oyunu göstermiş. Biraz bir tık oyunu öğretmiş olurum. Nasıl oynadığım halde. Arkasından dolaşıyorlar bu arkadaş. Arkandan gelecekler. Dikkat et, bıçak yeme. Aynen. Seri oyna istiyorsan ya direkt. Arkan da geldi.
Bir dahakine bu iş bizde.
Helal. 3v1 ve bomba çok sakat yerde, biraz şanssız oldum. Ya bakalım, bir taktik vardı buradan A'yı kesiyorduk.
Çatışmaya hazırlanın.
Hemen bir oraya bakayım. Evet, bir geçti. Ya tabii iyi bir sinipçi olursanız buradan mesela o kaçırmaz mesela. İyi bir sinip olursanız kaçırmazsınız. Ben daha tam alışamadığım için oyun mekanizmasına, silahlara filan. O yüzden sadece info almaya çalışıyorum. Biri solda, ben şöyle bir flash atayım. Yukarıda bak, şeyin üstünde, side'da. Duvar üstünde. Ah be. Ya ben de sen sola baktın diye var ya. Sola bakarak girdim içeri de. Çift taarruz yapacağım şimdi. Biraz basma olayına gelelim. Çünkü karşı bizi zorlamaya başladı.
Bir dahakine bu iş bizde.
Maç döndü. 5-5 oldu. Bence bir A'ya basalım. Çok B yaptık. Maçı döndürdüler.
Hadi başlıyoruz.
Yok, çift slot güzel. Seriden bir A yapacağım. Adamın tam olarak nereden kestiğini gördüm. Şuraya bir bomba atacağım. Bir flash da yollayacağım oraya. Buralar boş. Buralarda sıkıntı yok. Yakın geldi biri. Çok iyisin. İçeride biri daha var. İçeride biri daha var. Dikkat et. Tam neredesin bilmiyorum ama bomba düşmüş. Bombayı almamız lazım. Tamam, camdaki öldü. Seri koş, seri koş. Camdakini vurdum. Ah be, alt camda var ya. Bombayı almadan olmaz ki bu iş. İki tane AFK'mız var. A döndür, B döndürebilirsin oyunu. A boş. A'daki öldü zaten. Alt cam vardı bir tane. Ya iki AFK alması kötü. İşte bu yüzden kendinize her oyunda bir takım yapmanız gerekiyor. Bak mesela iyi başladık. Sola girdim ben. Tek başıma girdim. İyi başladık ama sonunu getiremedik gibi. Tam solunda var aynen. Smoke varsa at, kapat orayı. Bizim base geliyor. Arkandan Ömer.
Bomba B noktasına kuruldu.
Mid geldi biri, çok iyi. Geldi sol. Helal. Tamam, bizimkini yardıma gitti. Onun canı yok.
Son düşman.
Helal lan sana.
İşini bitir. Hedefler yok edildi.
İyisin, iyi yapıyorsun bunu. Yani dediğim gibi solo queue biraz sıkıntı.
Kardeşim eyvallah.
Maç sayısı.
En iyisi biraz kendinize ekip yapsanız daha mantıklı. Gerçi ekipte böyle solo queue falan maçlara girerek yapılması gerekiyor. Benim flash patladı, ben şöyle içeri girdim. Smoke'umuz var mı? Yok. Şuradan geçerken sıkıntı yaşayacağız.
Var. Bir merdivende, bir de sol tarafta.
Tamam. Seni de gördüm.
De merdivende değil. Bası merdiveninde.
Buydu herhalde bası merdivendeki.
Bilmiyorum.
Ama bomba yok.
Bir dahakine bu iş bizde.
Şu bomba niye saçma yerlerde ya?
Olur olur. Benden düştü ya.
Son çatışma.
Saçma yerlerde düşüyor.
Bu da oyunu indirelim.
Burada bu rantı almamız gerekiyor artık. Eğer bu rantı alamazsak dediğimde alan katılıyorum. Solo queue pişmanlıktır. Bütün oyun zevkiniz gidebilir yani. Tamam, middeki elemanı aldım çok rahat bir şekilde.
Dedim lan.
Şuraya şunu atayım. Arkamı duydum. Uğur mu lan o? Yok ya, ah be abi, Uğur değilmiş ya. Lan bir an tereddüte düşerse olacağı bu işte. Şuradasın.
Çok zula oynadın galiba. Koşarak vurulmuyor adam burada.
Öleceğim gibi. Ah be abi be, yapma be kral be. İşte solo queue bu yüzden girmeyin. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Daha çok videolara gelmesini istiyorsanız ya da ne tür bir videoları çekmemizi istiyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. İyi günler.